Osman odası eksik. Tam istediğim gibi değil. Ama olur. Burası iyi.
Güle güle oturun o zaman.
Diyetinin bedeli bu mu dersen? Mahir bu, biliyorsun. Karşıma çıktığında mutlu olmam gerekir ki seni unutayım.
Hmm. Vakit de hayli geç oldu. Mamafi Mahir'in uyuduğunu hiç zannetmem. Hapishaneyi birbirine katıyordur. Gidip bakalım. Nasıl çıkacak o delikten acaba? Öğreneyim. Sen de bir doktora görünsen iyi olur cancağızım. Kötü görünüyorsun.
Hayırlı geceler savcı bey. Buradaki odayı temizleyip çiçek koyun, beyaz çiçekler. Yarın çok mühim bir misafirim gelecek.
Peki efendim.
Yazıyor, yazıyor. Almanya'daki trafik kazasında yedi Türk'ün öldüğünü yazıyor. Yazıyor, yazıyor. Genel af için yasa tasarısının meclise sunulacağı yazıyor. Yazıyor.
Turp gibi adama kim can kurtaran istetti? O kadar adamı nasıl atlatıp kaçtı anlamadım.
Savcı bey, ben size Mahir Kara yardım alıyor dedim. Siz de araştıracağınızı söylediniz. Adam kaçmış. Şimdilik ihbar etmeyelim. Sessizce halledelim bu işi. Hadiseye bakın. Bu iş sizde olmaz. Ben en iyisi yukarıdan hallettireyim.
Ben de kovuşturmamı yaptım. Lakin yardım eden kimse bizim hapishaneden değil. Dışarıdan iktidarlı biri.
İyi de kim? Kim bir mahkuma, devleti dolandıran bir yağmacıya, kim neden yardım eder? Bana bu adamı bulacaksın.
Bir gün içerisinde çok sevdiğim biri ölecek.
İyi sabahlar.
Sabahlar iyi mi kötü mü bu sana bağlı. Biliyorsun değil mi Suat?
Abi şu yangın hadisesinde mahcup olduk. Sen canını sıkma. Bir terslik olursa bu sefer ben kafama sıkarım.
İyi olur Suat, zira ben elimi kana bulamak istemem.
Çakışığı indirelim. Hedef hazır. Zaten söylediğin gibi yaptık. Adamımız hep ensesinde. Bir dakika gözünden kaçırmıyor. Ben de işin üstündeyim. Senin Mahir'in belasıyım. Yani abi anlayacağın gelin hazır. Damat da hazır. Nikahın kıyılmasını bekliyorlar.
Daha değil. Acele etme, acele işe şeytan karışır. Hem bir bakalım Mahir dedikleri kadar cevval mi? Kurtarabilecek mi? Kurtaracaksa oradan buraya yaralı aslan misali nasıl kurtaracak? Zekası benimkinden keskin mi? Kurban kim? Bulabilecek mi? Bulursa koruyabilecek mi? Bir izleyip görelim bakalım. Ya biraz da eğlenmek gerek cancağızım. Hı? Hayat çok sıkıcı. Yanılıyor muyum?
Beğendi mi yalısını seninki?
Beğenmek de kelime. Az daha bayılıyordu.
Ümit ederim yanılmıyorsundur Turgut. Çünkü çok değerli bir şey verdik.
Hiç merak etmeyin. Kaşıkla verip kepçeyle alacağız. Ziyadesiyle temiz bir ittifak yaptık. İnanın bu çocuk bizim işimize çok yarayacak. Benim Necdet'e güvenim tam.
Madem öyle diyorsun, güveneceğiz artık. Hem Sinan'la da bağlantısı olmaması bizim için çok daha iyi.
Hı. Dünkü çocuk haddini bilmedi, densizlik etti. Ortada Çetin Bey'in hatırı var. Ama size yapılan saygısızlığı affetmeyiz.
Üzme kendini Turgut. Müdahale de etme. Nasıl olsa yakında Sinan Efendi anlar Hanya'yı Konya'yı.
Siz bilirsiniz. Bir soruşturmaya bakar. Batırırım o gazeteyi.
<laughs> Sen de amma müteharriksin be savcı bey. Sen beni memnun etmek istiyorsan Mahir Kara'yı yargılat. Ömrü hapiste tükensin. Çıkamasın bir daha.
Tasarladım. Ona öyle bir istikbal tasarladım ki... ziyadesiyle titiz çalışıyorum. Hilekarlıktan alacağı beş on yıla bir beş on on beş yıl daha eklemek arzusundayım. Hem dünyanın bin bir türlü hali var. Belli mi olur? Bakarsın bir hadise peydah olur. Bizim Mahir Efendi üzüntüsünden oh, ölüverir.